Merhaba arkadaşlar, herkese selam buradan. Şimdi ben, biz akşama iftara sulu köfte yapacağız. Gelin beraber sulu köfte yapalım. Şimdi ilk önce kıymamızı koyalım. Şöyle kıymam var. yüz gram kadar var galiba da. İçine maydanozumu da doğradım. Soğanımı rendeledim. Şöyle küçük bulgurum var. Düğür, biz düğürcek diyoruz ama ince bulgur. Kısırlık yani. Bulgurum var. Şöyle bir şey, bir bar, şeyden bardak, bardaktan azdı. Bu kadar kaldı. Tekrar az gelirse gözüme tekrar dökerim. Bir tane yumurtam var böyle. Sonra tuzumuzu atalım. Pul biber. Pul biberim acı, az atayım, çok atmayayım. Acı olur sonra valla. Acıymış pul biberim de ya. Şöyle iki kaşık da un atayım. Bir kaşık mı atsam ki, kaşık mı atsam ki? Şimdi düğürceğimi koydum, kıymamı koydum, maydanoz attım. Soğanımı rendeledim. Sonra baharatlarımı döktüm. Şimdi karıştırayım, yoğuracağım. Elimi yıkadım arkadaşlar bu arada. Önceden yıkamıştım. Şimdi attım, az geldi. Olacak herhalde. Sizler ne yapıyorsunuz? Ne işle uğraşıyorsunuz arkadaşlar? Yemeklerinizi falan yaptınız mı? Herkese hayırlı Ramazanlar. Rabbim inşallah tekrarını erdirir. Ramazan da az kaldı. Bu toplandı. Bu şöyle. Bunu salona götüreyim. Hem bir tane şey var. Nevi dizi vardı, ona bakayım seni. Severken mi öyle bir şey, Hint dizisi var, ona bakayım, hem bunu yuvarlayayım. Şöyle görünüyor mu arkadaşlar? Şöyle. İnşallah görünüyordur. Atayım şöyle. Ve ikişer ikişer yuvarlayayım.
Ne oldu Malişka? Sana eve döndüğümüzde konuşalım demiştim. Benimle geliyordun ama sonra nereye kayboldun birden? Sana dokundu mu? Evet. Kişi benim ruhuma dokundu.
Salçamı da attım.
Şöyle azıcık pul biber atayım. Ay çok attım vallahi acı oldu. Neyse. Bazen tuzlu yapabiliyorum. Şöyle suyunu da koyayım. Yeter bu kadar. Suyum kaynadı. Köftelerimi de böyle yaptım. Atıyorum içine şu anda. Kaşıkla atayım ya. Zor oluyor elimle vallahi tek tek. Ay. Şimdi şöyle köftelerim falan çok mu oldu ki suyu da? Neyse ocağa da batırdım. Şöyle pişene kadar pişsin bakalım da. Her tarafı da batırdım ben, bir ocağı da sileyim. Piştikten sonra görüşürüz arkadaşlar.
Biz iftarımızı yaptık. Bulaşıkları da böyle yıkadık. Ocağı da sildik. Güllaç yaptık. Şimdi onu yiyeceğiz.
Bakayım koyabilecek miyim? Aa, koyduk vallahi. Şöyle birer tane
Yok koyuluyor, kolay koyuluyor kız.
böyle birer tane koyalım ya, fazla yenmez bence.
Hı hı.
Abin iki tane yer mi ki?
Bilmem, isterse veririz ya.
He.
Biz bayağıdır güllaç yemiyorduk ya. Kaç sene oldu Allah bilir.
Evet. Bayağı oldu. Şöyle.
Bazıları şey diyor, sütlü peçete, A dört kağıdı falan da.
Şeyin sadece şeyin hiç tadı yok ki mesela.
Küçükken ben de sevmiyordum da artık seviyorum niye?
Şöyle koyayım.
<laughs> Niye bilmiyorum.
Ay döktüm kız.
Büyüyünce sevmeye başladım. Bir şey olmaz ya, ne olacak?
Arasına da koydum da. Üstüne de.
Bunu bu sene de şey çikolatalı yapmışlar, gördün mü hiç?
Hiç görmedim. Şeyle mi çikolatalı yapmışlar?
Sütüne çikolata, kakao falan katıyorlar.
Ha, hiç görmedim valla.
İşte muhallebili yapan var.
Hmm.
Pazı saracağız. İçimizi de sabahtan yapmıştı annem böyle. İçinde bulgur var mı bu sefer?
Var, bulgur da koyuyorum ben.
Bulgur var, pirinç var, soğan var, baharat, salça, sıvı yağ.
Daha yumuşak oluyor böyle. Ben hepsini yapıyorum.
Dolaptaydı. Sabah yaptık. Bunlar bu arada lahanadan daha hızlı pişiyor. Gene iki taraflı çevirerek pişirdi annem lahana gibi. Burada da pişmesi dursun diye soğuk suya koyuyoruz.
Lahana
Pazılarımızı da sarmaya başladık. Yarın da yemeğimiz var. O yüzden bunu yarın pişirir miyiz bilmiyorum açıkçası.
Bilmiyorum ki.
Pişirmeyiz herhalde de. Dursun dolapta hazır.
Eli, insan eline hazır geldi mi diyorlar. Şunlar şey olur, iyi olur mu ki tadı?
Da bayağı küçükmüş ya.
Biraz sararmış ama.
Sararmış geldi zaten. Bir de birkaç gündür dolapta duruyordu.
Hmm.
O yüzden iyice sarardı ya.
Bir bakayım şuraya bir.
Aldığımızda da sarıydı birazcık. Pazıyı ben çiğ yiyemiyorum öyle. Bu arada benim en sevdiğim yaprak sarma, sonra lahana, en son pazı. Sen, senin de öyle değil mi?
Hmm. Ama tencerenin altına koyayım onu.
Sararmış o bayağı. Siz mesela pazı sever misiniz?
Tamam.
Pazı çok sevilmiyor bence.
Ne bileyim, seven yok öyle de.
Değil mi? Çok
Bilen de yok mesela.
daha çok lahana ve şey yaprak sarması severler.
Ama güzel piş yapınca güzel olur.
Asma yaprak.
Üstüne bir de sarımsaklı yoğurt.
Ay biz bunu yemiyoruz gene bayağıdır galiba ya.
Evet.
Pazı ama bence şey oluyor, pahalı. Değil mi?
Bir bağ kırk lira mıydı bunu aldığımızda?
Aynen, bir bağ kırk lira falan.
Bunun değişik değişik yemeklerini yapıyorlar da ben bir sadece e, dipleme, dip, ya dipleme dipleme diyorlar.
Pazının mı? Kız ben tek sarmasını biliyorum.
Bilmiyorum, içine bulgur bulgur atıyorlar.
Dipleme mi?
Bulgur falan atıyorlar.
Vallahi ilk defa duydum. Ben bir tek sarmasını biliyorum.
Şeyde YouTuber bir tane kadın yapıyor, ismini söylemeyin de şurada.
Ay biraz.
Trabzonlular ya şey yapıyor.
Karalahana falan da çok yapıyor ya onlar.
Hmm.
Pazıları da böyle sardık. Herhalde bir günlük yemeğimizi çıkartırız. Zaten yarına yemeğimiz olduğu için bunu hemen pişirmeyiz. Durur dolaba koyarız. Pişireceğimiz zaman çıkartırız artık. Biz sahur hazırlığımıza başladık. Patates kızartacağız. Biber kızartacağız. Patateslerimizin bir kısmı kızarmaya başladı zaten. Ben de biberleri doğrayayım da şurada. Yine köy biberimiz var. Köy biberlerini kızartacağız.
Şu peynirlerin hepsini çıkarayım da bitsin bari.
Evet.
Peynirler. Kaşar da çıkartayım mı?
Bilmem ki. İstiyorsan çıkar.
Kızartmanın yanında iyi gider. Peynirler güzel gidiyor kızartmanın yanında değil mi?
Hı, aynen. Ay şu masayı şey yapayım ya. Ay bugün ama öyle bir uykum var ki.
Ben yattım biraz şey uyudum ya. Yatıp uyuyunca da insanın vücudu da devamlı uyumak istiyor.
Ya ben yatıp uyuyup kalkınca tekrar uyuyamıyorum ya.
Zorlandım kalkmaya bugün. Hmm, Ben zorlandım bugün.
Kalkmaya mı?
Kalkmaya insan zorlanıyor uyuyunca var ya, uyumayınca iyi oluyor da.
Ya bence en iyisi uyumak da biraz onun için erken uyuyacağım. Biz geçe kalıyoruz.
Saat şey, birden sonra uyusan ne olacak ki?
Biraz erken uyuyacağım aslında onun için.
Sabah erken kalkınca o yüzden uyku da geliyor vallahi, ondan sonra hiç durulmuyor.
Şunu alayım da.
Önceden ben yatar uyurdum valla. Öyle kalkardım sahura. Şimdi arada bir yatıyorum. Alıştırdılar çocuklar beni o uyumamaya.
Uyumayınca da kötü oluyor. Aman onun saatini tam <laughs> ayarlayacağım.
Uykumu saatine mi?
Aynen.
Şöyle.
Zeyt, siyah zeytinlerin de küçükleri kalmış Fatma.
Değil mi? O zeytinler normalde büyük oluyordu bu markanın.
Evet.
Bu sefer neyse küçük küçük hepsi.
Bilmiyorum ki şey dibinde küçükleri kalmış. Bir tane yiyeceğim, bundan iki tane yiyeceğim daha Fatma.
Hı, öyle valla.
Buz gibi domatesler de Fatma.
Ne gibi?
Buz gibi, buz gibi. Ama gerçi hazırlayana kadar yemek ısınır da.
Ay ocağın altında kısmışım, patatesler de yeşil kızardı.
Şey mi? Elin gibi oluyor değil mi altı şey yapmayınca?
Evet yapıştırıyor bir de ya, altını kısmışım.
Hı. Ya az olunca patatesini fazla atınca bir de altını kısınca öyle oluyor.
Kapıyı bir açayım da ben.
Aç aç.
Ya şunlar dursun mu? Bu kadar biber yeter herhalde.
Dursun dursun onlar.
Ben bir de şuradan şey alsam.
Bu da böyle. Şunu şöyle koyayım. Şuna da yeşilliklerimizi koyayım. Yeniden çıkartmaya gerek yok. Yeşillik fazla yemiyorum.
En çok ben yiyorum. Siz çok yemiyorsunuz yeşillik.
Ben bu ara yeşillik yemiyorum. Bu ara su içmeyi de unuttum ben.
Su zaten sen hatırlatmayınca su içmiyorsun ki.
Vallahi ben su içmeyi de unuttum bu ara.